Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Gördünüz mü? Bugün gene kazaya challenge yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi buralar fiğ yeri arkadaşlar. Fiğ yerlerine birinci kazayağını çektik. Şimdi ikinci kazayağını çekiyoruz sürgüyle birlikte. Şimdi şurada bir parça yer sürdüm arkadaşlar. Buraya geldim. Burayı süreceğiz. İki parça da yukarıda var. Onları süreceğiz. Arkasından duruma bakacağız. Ha, buralar belki ızgara isteyebilir arkadaşlar. Yani ızgara işi burada olabilir. Çünkü tam küçük olup küçük kezekleri tam kırmıyor. Önceki sürülen şu şekilse ben hafiften şöyle çaprazlıyorum arkadaşlar. Yani çiziyi kestiriyorum. Yalnız şunu da söyleyeyim. Oruç da iyi bastırdı arkadaşlar. Sıcak da güzel bastırdı. Şuradan iki diş klimamızı açtık. Serin serin. Hem serinliyoruz hem de işimize devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi geçenki ilk sürümde arkadaşlar küçük bir aksaklıktan dolayı video kesildi de zaten videonun sonu geldi. Açıklama yapılacaktı. Sadece açıklaması kaldıydı. Gene de söylemiş olayım. Şimdi ne yaptık? İşlemimiz geçen sene buralar ekin yeriydi, buğday yeriydi. Buğday yerini sürdük.
Gaz yağı ile. Şimdi ikinci sefer sürüyoruz. Üçüncüye bir ızgara çekebiliriz. Çünkü durum düzen çok şey olmadı, net olmadı. İkinciye bir şey, üçüncüye bir ızgara çekeriz arkadaşlar. Ondan sonra üzerine mibzerle fiyimizi ekeriz. İsteğe bağlı olarak da arkadaşlar, isteğe bağlı olarak da şey yapabiliriz. İsmini siz getirin. Silindir çekebiliriz. Hatta silindir mecbur çekeceğiz. Kezekleri yoksa diğer türlü baş gelemeyeceğiz arkadaşlar. Mecburen çekeceğiz yani, yapacak bir şey yok. Abi mecbur ekeceğiz yani, ekmek zorundayız. Şu şekilde toprağımızı işliyoruz arkadaşlar. Şimdi mecbur ekeceğiz. Mecbur biçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Sağlık sıhhat yerindeyken bir şeyler yapmamız lazım arkadaşlar. Çalışmamız lazım. Arkadaşlar dün şeylerde sürdük. Nohut yerlerini pulluklarla sürdük. Yalnız ben video çekmedim. Niye video çekmedim? Abi dışarıda o kadar derin bir rüzgar vardı. O kadar derin bir rüzgar vardı. Gene her zamanki gibi 70-56 bendeydi arkadaşlar. O yüzden özür dilerim, bu kulağımın içine kadar tüm toz, toprak, tolaz doldu. Onun için de Video çekmedim. Yani çekmek de istemedim. Zaten çeksek bir şey anlamazdınız arkadaşlar. O derece rüzgar vardı. Canım da istemedi yani, açıkçasını söyleyeyim. Oruç bir yandan, o rüzgar, toz, duman, karışık hava o bir yandan, canım da istemedi video çekmeyi. Onun için çekmedim arkadaşlar. Pulluk videosu. İşte gaz ayağıyla yetineceğiz arkadaşlar. Gaz ayağı videosuyla yetineceğiz. Şuralarda küçük küçük dönmelerim var. Arkadaşlar aslında sağlıklı değil. Onu söyleyeyim. Yani o küçük de olsa dönüşler kesinlikle sağlıklı değil. Şu an elimde video var diye o şekilde dönüş sağladım. Ama kesinlikle önermem. Çünkü ayakların burçlarını yiyor. Ayakları eğiyor, büküyor. Hatta hatta kırabiliyor arkadaşlar. O yüzden sağlık açısını söyleyemem size sağlıklı olduğunu. Bir tane daha böylesine gideyim tersinden. Ondan sonra arkadaşlar gelip fiğlerimize ilaç atacağız. Yukarıda yaban fiğlerimiz var, Macar fiğlerimiz. Onlarda biraz otlanmaları oluşmuş. Onlara şey atacağız, ilaç atacağız. Duruma göre değerlendireceğiz. Yani oruçta olsa devam edeceğiz arkadaşlar. Usul yavaş. Kafamıza göre çalışacağız. Şimdi videoyu burada durduruyorum. Yukarı küçük parçalara, ikili parçaya geldiğimiz zaman orada arkadaşlar hızlı çekim ile devam edeceğiz. Şimdilik durdurayım. Ben şu şekilde sürüyorum arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Ben size şöyle de göstereyim.
Şöyle durayım da şu camı örteyim. Allah vermesin. Şuna baksanıza arkadaşlar. Tarlanın pisi pası arka cam açık olduğu zaman buraya doluyor. Bu neymiş? Şu da tarlada çıkan ot arkadaşlar da burada şekil değiştirmiş. Yine rüzgar çıkmış da bizi etkilemez. Durumumuz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben videoyu dediğim gibi duraksatayım. Şey de değil hani şuralar iyi yumuşak arkadaşlar da şeyler yumuşak değil. Şu yukarılar, şu ilerler yumuşak değil. Yoksa bura iyi bak, burada toprağın olduğu yer gayet güzel. Sorunsuz. Neşet Baba çalıyor dertli dertli. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Hiçbir şey yapmıyoruz. Şöyle şu yanını baştan gidelim. Şurayı bir değerlendirelim. Şimdi aşağı parçamız kaldı arkadaşlar. Burayı sürdük. Videoyu sonlandıracağım zaten arkadaşlar. Çok çok uzun olsun istemiyorum. Çünkü vatandaşın canı sıkılabiliyor. Şu şekilde devamı ne için oluyor arkadaşlar.
Usul yavaş arkadaşlar. 15, 16, 17 gazla. Kafamıza göre. Sakin sakin. Gene Mazda belli etti yalnız arkadaşlar. Mazotu yine bitirmiş bulunmaktayız. Şimdi buralara inşallah yağmurdan önce fiğ ekersek üzerine de bir yağmur yağar arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız olur. Yaptığımız işlem güzel olur yani en azından. Şimdi burayı bitirdik arkadaşlar. Şu parçaya da bir şöyle gidip gelelim. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. İnşallah ekerken de çekeceğiz arkadaşlar. Orada da detaylı işte kaç kilogramla ekiyoruz, işte nasıl olacak gelişatı gidişatı şunu bunu. <clears throat> Geçen videoda dediğim gibi arkadaşlar, bu mahsul 3 aylık bir mahsul. 3 ayda alırsın. 4 ay olmaz. Veyahut 5 ay olmaz. Buğday gibi işte ne bileyim <coughs> şey olmaz. İsmini siz getirin. 11-12 ay bekletmez. En ideali bu mahsul. Tabii bu mahsule de yağmur yağış olması gerekiyor arkadaşlar. Yağmur yağış olmadığı zaman sıkıntılı. Yani buğday gibi hemencik şey yapmıyor. Kendini koruyamıyor.
Ekinlerimiz de bayağı olmuş arkadaşlar. Hemen hemen de şöyle şöyle olmuş. Bayağı yükselmiş yani. Onları da sizlerle birlikte bir gezeceğiz, göreceğiz. Hiç baştan girmeyi sevmem de ortadan açarım arkadaşlar. Ortadan artırırım her zaman. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Osman diye bir arkadaşımız bize yorum yapmış diferansiyel kilidiyle alakalı. Şimdi diferansiyel kilidini kullanırken onu da sizlere açıklayayım arkadaşlar. Ya da onu bir dahaki videomda hadi açıklayayım ya. Diferansiyel kilidi arkadaşlar şu şekilde hazır konumda şu şekilde devreye girer. Zaten hemen şurada ışığı devreye girer. Şimdi arkadaşlar bunu kullanırken bunu nasıl kullanacağız? Bunu hep düz kullanmaya çalışacağız. Yani sağa sola böyle manevra yapmaksızın kullanacağız. Yoksa diğer türlü dişleri kırabilir. Niye kırabilir? Sabitliyor arkadaşlar. Yani şu anda dört tekerinde aynı anda güç alıp ileriye doğru veyahut geriye doğru itmesini sağlıyor. Şu anda dişliler kilitleyip hepsi ileriye doğru döndüğü için sağa ya da sola manevrada kasıntıya getirip kütleyin kırma şansı yüksek, kırma ihtimali yüksek. O yüzden diferansiyel kilidi basılıyken bu hangi traktör olursa olsun manuel olarak söylemekteyim. Kesinlikle ve kesinlikle manevra yapmayın arkadaşlar. Manevra yapmayın. Kırarsınız. Ha, kullanmayın demiyorum. Bak mesela ben şu anda bastım, basılı gidiyorum. Şu anda basılı gidiyorum. Bunda problem yok.
Bunda kesinlikle problem yok. Çünkü düz gittiğim için diferansiyel kilidi patinaj yapmamasını önleyecek. Çünkü dört teker birden şu anda şeyde, patinajda. Aynı zamanda normalde solla arka sağ veyahut da sol sağ önle arka sol çapraz şey yapar. Devreye girer arkadaşlar. Ama bu düğmeye bastığınız zaman dördü bir şu an devreye girmiş bulunuyor. Şimdi başa geldikten sonra da arkadaşlar bakın, debriyaja bastığınız zaman debriyajdan bırakıyor. Işık birazcık yanık duruyor tabii ki. Şuradan mı girelim? Neyse bir de aşağı doğru gidelim. Şurada bir dere var arkadaşlar. Şu şekilde su burayı götürüyor. Bakın geri devreye girdi. Taktiğin. Bakın şu şekilde görüyorsunuz mu arkadaşlar? Şöyle dere oluştu. Bunu nasıl yapacağız? Bunu nasıl dolduracağız? Şuradan ağrı derelemiş bura. Bir de şu başta var arkadaşlar. Şuradan ağrı şu şekilde su geliyor götürüyor. Velhasıl kelam. Durumu çözelim. Diferansiyel kilidi kullanımı da bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi hazır devrede ikinci bastığında. Durum düzen bu şekilde. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bizleri Facebook'tan takip etmek için Levent Özel adresinden ulaşabilirsiniz. Instagram Levent Özel 66 alt tire, TikTok'tan Levent Özel 66 hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz. Twitter'dan takip edebilirsiniz diyeceğim de orada şey yok.
Arkadaşlar buradan Osman abiye de selam olsun. Soy ismini getiremedim. Gözü büyük müydü? Büyük göz mü? Öyle bir soy ismi vardı, yanlış olmasın. Osman abi senin de sorunu cevaplamış olalım. Diferansiyel kilidi kullanmak işte nasıl şöyle böyle gibisinden onu da cevaplamış olalım. Durumumuz böyleydi arkadaşlar. Ben şurayı sürüp eve gideceğim. Evden ilaç alacağım. İlçeye gideceğim. İlaç alacağım. Ondan sonra şuradaki Macar fiğlerimizi ilaçlayacağız hep birlikte. Devam edeceğiz arkadaşlar videolarımıza. Yorucu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi teybimi açarım. Klimam devam. Tıkır tıkır çalışır gideriz. Şöyle. Hava bir geliyor bir gidiyor. Bir geliyor bir gidiyor arkadaşlar. Onun için çok şey yapmıyorum. Allah'a emanet. Bu arada arkadaşlar destek için videomuzu beğenin, yorum yapın, aklınıza takılan soruları hani çok çok cıvıtmadan, nasıl cıvıtmadan arkadaşlar, yani <laughs> yanlış olmasın. <coughs> Küçük arkadaşlar çok böyle şey olduğu için tuhaf tuhaf istekler oluyor, tuhaf tuhaf sorular oluyor. Onları da tabii ki yanıtlıyoruz, onları şeysiz bırakmıyoruz. Ama yani bana böyle daha çok işe yarar şeyler sorun. Yani işinize yarayacak bilgiler sorun. Diğer türlü benim yaşım işte onun bilmem neyi, ötekinin bilmem şunu bunu işinize de yaramaz. Onun için buradan bilgi almaya çalışalım. Bilgi soralım, bilgilenelim. İsmim Levent, soy ismim Özel. Yozgat Akdağ Madenliyim. Sizlere Yozgat Akdağ Madeni'nden seslenmekteyim. Aynı zamanda 26 yaşındayım. 27'ye doğru koşuyoruz. Evliyim arkadaşlar. Bunu defalarca söylemekten usandım. Ondan sonra gördüğünüz üzere bu işlerle meşgulüm. Ha şunu da söyleyeyim. Ben bu işi hobi olarak yapıyorum arkadaşlar. Şu anda daha ilerilere doğru belki bakarız. Şey olmasın yani, yanlış olmasın. İlle de şöyle böyle olacak diye bir kaydı yok. Herkese selam ederim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Durum böyle.